Nadia. Nadia. Nadia uyan. Nadia. Nadia. Hadi uyan.
Ölmedik mi?
Ölmedik. Daha başıma bela almaya devam edeceksin. Hadi kalk. Hadi kalk. Kalk.
Komutanım. Komutanım iyi misiniz? Geleyim mi?
İyiyiz Sabri, iyiyiz.
Teğmen Büşra Akdeniz. Komutanım, Ali Yüzbaşı genel hattan arıyor.
Sesi dışarı ver. Ne oluyor Ali? O silah sesleri ne?
Komutanım, baskın yedik. Çok kalabalıklar.
Ne diyorsun sen Ali? Nasıl oldu bu? Bir şeyiniz var mı?
Şimdilik yok. Ama daha fazla da dayanamayız komutanım. Buradan çıkmamız imkansız.
Ne diyorsun sen? Bu kadar mı kalabalıkta?
En az 150 kişiler komutanım. Hava desteğine ihtiyacımız var. Uçak istiyoruz.
Koordinatları geç.
Veriyorum komutanım. 37 Serhat, Cemal, Ahmet, 15.
Tamam evlat. Dayanmaya bakın. Uçaklar birazdan havalanır. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım.
Hadi Büşra. Koordinatları haber merkezine götür. Hemen hava kuvvetleriyle irtibata geçsinler.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar buyurun. Gözden geçireceğiz. Hadi Büşra, hadi.
Hemen bu mesajı hava kuvvetlerine çekmemiz lazım. Pençe Timi'nin acil hava desteği talebi var.
Emredersiniz komutanım.